Hamur Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz. Ben Turgay Başyayla yepyeni serilerimizle iştahlarınızı kapatmak için buradayız efendim. Çok güzel bir seri hazırladık sizler için. Bayılacaksınız yeni sürprizlerimize. Hem de birbirinden değerli konuklarım olacak. Bizim lezzetlerimiz, bizim hikayelerimiz. Geçmişe dair gönül ve fikir heybemizde neler biriktirdik. Hem tarif olarak hem anı. Evet, çok sevdiğiniz, hepimizin çok sevdiği bir isimle serimize başlıyoruz. Pınar Altuğ güler yüzüyle hem sunuculuk yaptığı zaman harika, hem dizilerde hem reklam filmlerinde bu gülen yüzünüze çok alıştı Türkiye ve bizler.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne yapsanız yakışıyor.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
Takipçilerimiz de bugün ne yapacağınızı aslında merak ediyorlar.
Bugün çok güzel bir anne poğaçası yapacağız.
Kimden kaldı?
Anneanneden.
Anneanneden.
Anneanneden kalma.
Ee, hayatta mı?
Değil maalesef.
El...
Birkaç sene oldu kaybedeli.
Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın.
Amin. Amin.
Ee, birçoğum ne mutlu, biz de tadacağız o elden inşallah.
İnşallah. Ama bana el verdi giderken. Evet, evet.
Poğaçanın bir ismi var mı?
Aslında e, bizim evde o poğaça.
O kadar.
Poğaça aşağı, poğaça yukarı. Çünkü başka bir çeşit poğaça hiç yapılmıyor.
Ee, su, su seviyor mu bunu?
Yapılan tek poğaça bu. Çok seviyor. Çok seviyor.
Bizimkiler de öyle. Benim de üç oğlum var. Üçü de bayılıyor hamur işlerine.
Allah bağışlasın. E, ya mesela poğaçanın benim için uyandırdığı his, ben e, çalışan bir annenin çocuğuyum. Dolayısıyla e, beni çoğu zaman eve geldiğimde annem karşılamadı kapıdan. Ne zaman ki ben çalışmaya başladım ve anneme tamam artık sen evde otur, birazcık bana bak. En azından ben eve geldiğim zaman bana kapıyı aç dedim. O zaman bizim evde annemin yaptığı tariflerle kapı açıldığında o içeriden gelen koku mesela çok iyi geldi.
Mis gibi.
Ama ondan önce hayatım boyunca anneanneyleydim. Eve geldiğimde anneannem ya poğaça yapmış olurdu ya kek yapmış olurdu. Mutlaka bir şey pişirmiş olurdu ve o kokuyla eve girmek bana hep evime geldim hissi uyandırır.
Harika.
Mümkün olduğu kadar ben de kızıma o kokuyu yaşatıyorum. Benim hoşuma gidiyor eve gelince eve o poğaça, kek, evde pişen bir şeyin kokusuyla girmek.
Sizi çok iyi anlıyorum. Benim annem de, babaannem de, anneannem de ve nihayetinde hanım da aynı şekilde.
Ah süper.
Mutlaka bu kokularla karşılanıyorum.
Eh süper.
Şimdi bizim oğlanlar da biraz sevdiği için poğaça, börek. E, dolayısıyla hamur kokusu en çok duyduğumuz koku.
Hamur kokusu bizi biz yapan şey. Çünkü biz Türkler seviyoruz bunu. Mutfağımız da çok e, zengin. O kadar çok e, tarifimiz var ki yapabildiğimiz.
Şükürler olsun. Tabii tabii.
Bir de başka bir gün size dolma yaparım. O da anneanneden kalma.
İnşallah sözü aldık.
Yaparım.
Yaşadık.
<laughs> Bir tane de anneanne dolmam var öyle.
<laughs> Siz ne yaparsanız yakışır size, biz de tadarız seve seve.
Çok teşekkür ederim.
Bütün ekip.
Sağ olun.
Şimdi mutfağımızda mis gibi poğaça kokacak.
Evet. Önce ben bir e, yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım.
Yumurtadan başlıyoruz.
Ondan sonra eldiven giyeceğim çünkü.
Ayıralım bakalım.
Bundan sonra bütün malzemeleri yavaş yavaş içine koyacağız çünkü.
Ben bunu sizin için hazırladım.
Ha, çok teşekkür ederim.
Bunlar böyle çıkmıyor mu?
<laughs>
Nasıl yapılır bu? Çıkmaya, çıkmasın diye mi?
Onlar öyle biraz zor çıkarlar. Çıkan bir tane çek.
Hatta ben tam orada durayım.
Yok, estağfurullah, çarpmasın size.
Eğlenceli olur. <laughs> Şimdi önce hani böyle sıvılardan başlıyor Pınar Hanım.
Buldum. Koyalım. Önce oda ısısında, evet, yumurtayı e, eldivenleri giydikten sonra yumurtanın dışına dokunmayayım diye özellikle eldivensizken yaptım.
Bravo.
Şimdi eldivenlerimi giyeceğim.
O kabuk hassas.
Eldivenler size göre galiba.
Bana göre ben, mutfak benim olduğu için.
<laughs>
Gayet güzel. Yakıştı yakıştı.
Evet, teşekkür ederim.
Rahat edin diye. Eldiven için evet.
Rahat edeyim diye. Peki, birazcık şöyle ezeceğim.
Şimdi oda sıcaklığında zaten yumuşaktı.
Oda sıcaklığında gene de birazcık şöyle elimle ezeceğim ki sonra malzemeyi yedirmek kolay olsun. Şöyle bir çay bardağı ılık suyumuz var.
Şimdi oda sıcaklığında evet ılık suyumuz var.
Bir tık daha ılık da yapabilir.
Onunla.
Yani sıcak değil ama çünkü içinde yumurta var pişmesin diye.
Şu an unlara hazırlık yapıyoruz aslında. Bu karışımı bir homojen hale getirmemiz gerekiyor.
Evet evet, birazcık rahatlatıyorum. Aynen öyle. Şöyle bir kaşık da sirkemiz var. Sirkeyi de koyduk. Şimdi yavaş yavaş.
Yağlar bizim, sirke bizim, unlar bizim, yumurta bizim.
<laughs> Ben genelde şöyle yapayım. Unu ekliyorum ve arasına kabartma tozunu atıyorum. Böylece kabartma tozu daha kolayca her yerine karışmış oluyor.
Tabii herkesin farklı bir usulü var değil mi? Her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi olduğu gibi hanımefendilerin de farklı farklı usulleri var.
Evet. Kesinlikle.
İnce nüanslar lezzeti belirler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benden söylemesi Pınar Hanım'a kulak kesilin. Ne yapıyorsa aynısını yapacağız.
Sizin var mıdır böyle? Ha, sorular bana geçti.
<laughs> Evet buyurun.
Siz, size çocukluğunuzu hatırlatan tarifler var mı?
Ee, var tabii ki.
Mesela sizin evinizin de poğaçası var mıydı?
Vardı, sürekli vardı. E, gözlemeler, poğaçalar bizde havada uçuyordu adeta.
Oo.
Bir de yetmezmiş gibi hafta sonları Kızılırmak'a, annemin köyüne, kasabasına giderdik. Hemen tandırın başına otururdum ben.
Oh.
Mutlaka bazlamalar yapılıyordur orada. Yağımla beklerdim böyle arasına çıksın sıcak sıcak süreyim. E, babaannemin dizinin dibinde mutlaka yanında bitiveriyorduk.
Oh.
Çocukluğumuz o mis gibi kokularla geçti. Hem evde hem de e, ilçede. E, hakikaten güzel anılar biriktirdik.
Hamurumuz toparlandı.
Yani şimdi e, tabii şöyle bir profesyonellik de var Pınar Hanım'da. Biz normal hayatımızda böyle ağırlayacağımız misafir sayısını dizide on mislini falan ağırladı böyle icabı.
<laughs>
Yani öyle bir durumu da var. <laughs> Şimdi bunları eldivenimize...
Yok, bir de severim de. Tepsi lazım. Eldivenlerimi vermeyeceğim.
Öyle mi? Güzel, beğeneceğinizi biliyordum.
<laughs> E, tepsiye ihtiyacım var.
Tabii hemen.
Şimdi artık yavaş yavaş şekillendireceğim. Bu istediğiniz ölçüde yapılabilir. Birazcık yağlamak gerekecek.
Tamam, ben yağlarım.
Madem benim eldivenlerim var, sizi çalıştıracağız. Yapacak bir şey yok.
Ne demek efendim, ne demek?
Şöyle.
Lezzet bizim, hikayeler bizim serimiz. Pınar Hanım'la başladı. Çok da güzel gidiyor.
Umarım beğenirsiniz poğaçamızı.
Çok da lezzetli olacak. Ben beğeneceğime eminim. Sevgiyle yapıyorsunuz, o kadar belli ki.
Teşekkür ederim.
Şimdi bunun altını yağlayacağım değil mi?
Evet, lütfen.
Tepsimizi bir güzel yağlıyoruz ki poğaçalar yapışmasın.
Çok çok yağlamanıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur. Bol miktarda yağ var içinde.
Evet, şu kadar yeterli galiba yapışmaması için.
Yeterli. Şöyle güzelce kapatacağız. Bunun bir sırrı var. Siz bunu ne kadar sıkı kapatırsanız kapatın, bazıları aradan peynir bırakıyor. Yapacak bir şey yok.
Firar ediyor.
Evet. Bazıları azıcık firar edebiliyor.
Ama onlar da böyle firar edenler de çok lezzetli oluyor bazen.
Dert değil. O peynirleri ayrıca tepsiden kazıyıp yiyeceksiniz.
Çok güzel oluyor. <laughs> Bilerek firar ettiriyoruz, itiraf ediyoruz yani.
<laughs> Bu işin yolu bu. Yok, bilerek firar ettirmiyoruz ama siz onu ne kadar sıkı kap... Yani ben onları en sıkı şekliyle tamam bu sefer asla firar etmeyecek diyorum, gene firar ediyor, bir edebiliyor.
Peynirimiz nasıl olacak?
Şimdi bu çok önemli bir kilit noktası. Ee, istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Peyniri siz <laughs> getirdiğiniz için ben kayıttan önce tadına baktım.
Bizimkiler azıcık tuzludur.
Oldukça tuzlu bir peynir. Tuzlu olduğu için de hamurun içine tuz koymadım. Ama normalde eğer tuzsuz bir peyniriniz varsa ya da biraz daha tuz seviyorsanız hamurun içinde bu hamura şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz eklemekte fayda var.
Bravo.
Bunu da iletmiş olalım. Vay efendim ben, sonra benim poğaça tuzsuz oldu demeyin yani.
Demedi demeyin. Ha, vay şöyle oldu, vay böyle oldu.
Her şeye bir cevabımız var.
Bizim pe bizim peynirimiz tuzlu.
Peynir tuzluysa o zaman hamura çok tuz koymamakta fayda var. Çünkü zaten bolca peynir koyuyoruz içine. İster istemez şöyle.
Ben fırını ısıtayım mı bu arada?
Evet, tabii ki ısıtmıyor musunuz?
Kaç derece istersiniz?
yüz seksen.
yüz seksen.
yüz seksen derece tabii ki e, fırınınızın ısısına ve performansına bağlı olarak pişme süresi değişecek. Ama yirmi dakika ile yarım saat arası, hadi bilemediğiniz otuz beş dakika, o da fırınınız çok yavaş çalışıyorsa olur.
Efendim malumunuz ekranlarda da izliyorsunuz. Hamur Bizim İşimiz kanalımızda da takip ediyorsunuz bizi. Coğrafyamızın her köşesini geziyoruz. Her eve aşağı yukarı misafir oluyoruz. Sofralarına diz çöküyoruz. O kadar güzel tarifler paylaşıyorlar ki bu tarifleri çok sevdiğiniz isimlerimiz de düzenli olarak zaten evlerinde yapıyorlar. Bunlar babaanne, anneanne tarifleri. Bunları paylaşmak için biz bu e, seriyi e, yapıyoruz.
Peki bütün bu tarifler içinde en aklınızda kalan hangisiydi?
O kadar fazla ki. Kitap bile yazdım bu konuda.
Hayır, hani böyle ne bileyim ben ya da bu bir tercihtir.
Hamur işi mi?
Hani mesela hamur işi mi daha çok seversiniz, ne bileyim tencere yemeği mi daha çok seversiniz? Mesela ben fırın yemeği severim.
Ben de bayılırım fırın yemekten tencere ama hamur işlerinden de hiç vazgeçemiyorum.
Fırın yemeği daha çok severim. Bir de işimi kolaylaştırır. Oy.
Ee, çocukluk alışkanlıkları galiba, ben Çankırılıyım. İç Anadolu kültüründe de olduğu gibi hamur işi bolca ve yoğunca tüketiliyor. Damağımız buna alışmış.
Eldivenler nasıl? İyi gidiyor değil mi? Rahat ha?
Harika. Çok harika.
Bir değil, iki numara büyük. Biz nasıl yaptık bu hatayı?
Beş numara büyük bu ne? Ama benim ellerim çok küçüktür bu arada.
Biz onu hesaplayamadık o zaman.
Evet, ya diyorum ya eldivenlerimle gelmeliydim.
Tamamlıyoruz o sırayı da. Ardından üzerlerine yumurtası ilave edilecek.
Son birkaç tane yumurta sarısını sürüp, eğer isterseniz biraz daha akışkan olsun diye yumurta sarısını birazcık yağ açabilirsiniz. O da bir ayrı püf noktası. Ben direkt sürmeyi seviyorum. Şöyle üstlerine ben çok çok sürmüyorum ama birazcık o parlaklığı vermesi için de azıcık şöyle yumurta alıyorum.
Peki anneanneden farklı tarifler var mı?
Çaylı kek.
Çaylı kek.
Klasik, herkesin evinde pişen.
Son zamanlarda çok duymaya başladım.
Galiba eski tarifler geri geliyor. Ben öyle hissediyorum. E, hepsi bizim lezzetlerimiz ve aslında gerçekten çok lezzetliler ve güzeller. Yapımları da birazcık uğraşırsanız yapılıyorlar.
Çeşit çeşit kadayıflar. Hakikaten çok farklıyız, gurur duymalıyız. Topraklarımızda ve insanımızda. Bu tarifler hep onlardan bize yadigar.
Kesinlikle. Onlardan.
Tamam mı?
Hazır.
Ben fırına göndereyim.
Ha ben hazırlayayım hazırlayayım sonra fırına siz gönderin. Ne oldu?
En zor kısmı, ben kendimi alevin karşısına atıyorum ama.
<laughs> Çok üzgünüm.
Hatta bakın ne kadar sıcak bizim fırın.
Şu, evet çok üzülüyorum. yüz seksen derece sıcak sizin fırın.
İşin en zor kısmı aslında bu. Bakamıyorum bile yani. Ay, fırın gözlüğümü takmamış. Neyse hallettik. Çok zor oldu gördüğünüz gibi.
Çok çok zorlandınız fark ettim.
Kolay değil. Bir poğaçayı fırına göndermek bu devirde kolay değil. Ne kadar en zorlandığım kısım o.
Tadına bakmak da zor olacak muhtemelen. Kesinlikle.
Az sonra geliyor. Ee, bu arada poğaça pişerken Hamur Bizim İşimiz kanalına abone olmayı unutmayın. Az sonra benim mutfakta öyle kokular, öyle manzaralar olacak ki gözlerinize inanamayacaksınız. Ben de tadacağım sizin adınıza. Elinize sağlık. Bekliyoruz. Olanca ihtişamıyla.
O kadar güzel pişirdiniz ki yani böyle bir şey yok hakikaten. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim ya. Bunu sizden duymak gerçekten ziyadesiyle beni çok mutlu ediyor.
Yani zordu evet, fırına koymak, almak, tabağa koymak filan.
Siz de fark ettiniz. <laughs> Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Biraz sonra tadına baktığınızda bir daha fikrinizi duyacağım.
Yani şimdi bizim lezzetler, bizim hikayeler serisi nasıl başlarsa öyle gider. Usta ellerle başladı, sevgiyle başladı.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Tekrar söylüyoruz, mekanı cennet olsun.
Amin.
Ee, ne kadar güzel tarifler bırakmış size ve biz de e, o tarifi sizin aldığınız elden, yani Pınar Hanım'ın elinden deneyeceğiz.
Evet, evet. Elden evet. İyi ki el vermiş.
Ben de el alacağım birazdan.
Buyurunuz, afiyet olsun.
Tadabilir miyim?
Lütfen.
Yüzündeki gülümsemeyi fark ediyor musun?
<laughs> Fark ediyorum. Afiyet olsun.
Gözlerim doldu. <laughs> Yani çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun.
Uh. Eliniz çok lezzetli.
Teşekkür ederim.
Tarifiniz de harika.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Lezzet bizim, hikayeler bizim. Hamur Bizim İşimiz kanalına abone olursanız çok sevdiğiniz Pınar Hanım gibi hem ekranda hem ailenizin bir bireyi gibi isimlerden tarifleri alır hem de evde böyle afiyetle yapar yersiniz. Bizden söylemesi. Teşekkür ediyoruz Pınar Altuğ'a.
Çok teşekkür ederim misafir ettiğiniz için. Sağ olun.
E, suyu yanaklarından öpüyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, ve bu tarifi yarın itibariyle ben de evde deniyorum.
Kolay gelsin.
Paylaşacağım size sonucu.
Anlaştık.
Dolma sözünüzü de unutmadık.
Söz.
Peki. Görüşmek dileğiyle efendim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.